Peki gecede ödül töreninde Ahu Yağtu'nun sahneye çıkarken o koca kırmızı kabarık elbisesinin eteğini kaldırmak suretiyle takılıp düşmesi damga vurdu. Kimileri dedi ki bu bir numaraydı dikkat çekmek için. Kimi de o elbiseyle yürümek gerçekten zordu, yine iyi kurtardı yorumunu yaptı. İzleyelim.
Eşitlik ödülünü alan isim Aybüke Pusat olurken ödülü vermek için oldukça görkemli kırmızı bir kıyafetle sahneye çıkan Ahu Yağtu küçük bir talihsizlik yaşadı. Aybüke Pusat da parıl parıl parlayan siyah beyaz kıyafeti ve siyah eldivenleriyle gecenin dikkat çeken isimlerindendi.
Böyle yeni nesil ve genç oyuncu olarak sizin tarafından görülebilmem benim için çok değerli. Çok teşekkür ederim.
Ya şimdi düşmek gerçekten bizim de bir fobimizdir. Özellikle böyle ödül gecelerinde sahneye doğru yürürken böyle heyecan yükselir.
Aman o merdiven. Feci feci.
Hep böyle korkarız, deriz ki aman düşmeden şu sahneye çıksak. Düştükten sonra kalkmak da çok önemlidir. Çünkü niye ah ben rezil mi oldum acaba? Şimdi bana mı herkes bakıyor diye bir düşünürsün. Güzel düşüyor.
Zarif düş.
Düştükten sonra da öyle güzel kalkıyor ki yani acaba diyoruz çalışılmış bir sahne mi? Değil mi?
Hemen de Fadik Sevin.
Tiyatro sahnesinde gibi, bir mizansen gibi.
Evet hemen aynen sunumu yapan oyuncu Fadik Sevin Atasoy'un aklına da hemen Jennifer Lawrence'ın düşmesi geliyor.
Evet, o nereden geldi aklına?
Saniyeler içinde. Sanki böyle yazılmış bir anda <laughs> söyleniyor gibi. Tabii ki
Ayakkabıyı atarken de o rahatlığı gösteriyor.
o ayakkabı kime gitti acaba?
Düşmesi bile o ayakkabı atmıyor, kemeri atıyor.
Lak diye. <laughs> Kemeri mi? Ben böyle ayakkabı gibi gördüm.
Ben de ayakkabı gibi gördüm. Yalnız değil mi? Poşet gibi böyle şey elbise.
Ya onunla yürümek çok zor ve ışık geliyor zaten sahneden.
Ama çok yakışmış.
İnce basamağa çıkmak o elbiselerle yüksek basamağa çıkmaktan çok daha tehlikeli. Ve herhalde adımını böyle yarım attı.
Artık bilmiyorum.
Hani yarım mı attı, tam mı attı?
Daha önceden mi çalışılmış, gerçekten düştü mü, böyle iddialar da var.
Daha önce çalışıldı mı?
Çünkü düşmesi bir kere çok estetik.
Böyle diye.
Kalkması daha estetik, o kemere atması da böyle sanki tiyatro sahnesinde gibi.
Yani Bülent Ersoy'un canlı yayında bayılmasından sonraki en estetik düşme.
O ne güzel düşmeydi. Hatırlıyor musun? Düştü ve kol sonra böyle geldi.
Hatırlamaz mıyım? Sonra yavaşça az solist bayılması. <laughs> Bu da bir manken düşmesi fakat sosyal medya çok güzel yerlerden yakalıyor bazen esprileri. Cem Yılmaz nafakayı TL'ye çevirmek isteyince Ahu Yağtu'nun düşmesi şeklinde.
<laughs> Evet.
Çünkü bugün Hürriyet'te de var. Şöyle bir şey efendim. Cem Yılmaz'la Ahu Yağtu 2012'de evlendi. 2013 yılında boşandılar. Cem Yılmaz çocuğu için, oğlu Kemal için aylık 10 bin dolar nafaka ödüyordu. Fakat çift 8 yıl sonra yeniden mahkemelik oldu. Çünkü Cem Yılmaz nafakanın azaltılması için dava açtı.
Dolar kurunun aydan aya, yani kısa sürede yükselmesi nedeniyle bu paranın 40 bin liraya indirilmesini istiyoruz dedi. Duruşmada Şubat ayına ertelenmiş.
Dava sürüyor zaten.
Evet.